Şimdi biraz görmesi zor bir trigonometri şekilli soru. Şu arkadaşlar birim çember diye özellikle de söylemiş zaten de. Şimdi birim çemberde özelliğimiz ne? Her bir yarıçap bir birim. Yani bir aslında uzunluk olarak. Şimdi şu kırmızıyla çizdiğim yarıçap, şu da kırmızıyla çizdiğim yarıçap. Bakın burada bir ikizkenar üçgen var değil mi? Dış açısı iki teta. O zaman şu teta, şu da teta. Bunların ikisi teta olmak zorunda. Şimdi biraz daha dikkatli bakalım. Şurası doksan derece olmak zorunda. Çünkü teğet var orada çembere. Şu üçgene baktığınız zaman şurası yarıçap, şurası da yarıçap. Aslında arkadaşlar şu büyük dik üçgen şöyle bir ortadan dikmeyle ayrılmış ve burada bir orta taban oluşmuş. Neyin tabanı? Orta tabanı A C'nin orta tabanı. Yani bu taban, bu da taban. Şu üçgenin tabanı bu. Büyük üçgenin tabanı A C. Ama bunlar neden orta taban diyoruz? Çünkü birebir tam ortadan bölmüş. Demek ki A D ile B D de birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. E bize zaten A D'nin değerini soruyor. Biz şuradaki A D'yi düşünmek zor olduğu için şuradaki B D'yi düşünelim. B D arkadaşlar şu, şurasına teta demiştik ya. Çünkü teta, teta iki teta yapıyor. Bu içine boyadığım teta açısı e, kosinüsünü düşünecek olursak kosinüsü bir. Yazayım kosinüs tetasını. Bu açının komşusu bir. Yani birim çemberin yarıçapı bölü hipotenüs B D. E zaten biz B D'yi bulmaya çalışıyoruz ya. Bakın B D'yi buraya alın. Cos teta'yı buraya atın. Aslında B D dediğimiz şey bir yandan da A D'ye eşit. A D de bir bölü cos theta. E bir bölü cos theta ne arkadaşlar? bir bölü cos theta'nın sec theta olduğunu biliyoruz. Sekant theta. Yani cevabımız Bursa. Bu tür şekilli sorularda sabırlı bir şekilde yaklaşıyoruz. İlişki kurmaya çalışıyoruz. Sabırlı olan trigonometri çözebilir.